Süt çok kolay ve çabuk bozulabilen bir üründür. Ve mutlaka soğuk koşullarda saklanması gerekir. Eğer soğuk koşullarda saklamıyorsanız mikrobiyolojik ilerlemesi çok hızlı olur ve bozulma çok hızlı gerçekleşir. Frigomilk tanklarını güvenilir bir marka olduğu için, satış servisi güçlü olduğu için ve soğutma sistemine güvendiğimiz için tercih ettik.
Birinci amaç fiyatının uygun olması. Mesela biz süt üretici birliğine sütümüzü döküyoruz. Onlar bu tanklardan kullanıyor. Tabii onun teknik elemanlardan bilgilerini aldık. Yani iyi olduklarını, sağlam olduklarını söylediler. Yani yakıt yönünden tasarruflu olduklarını söylediler.
Şimdi sen de aynı kanaatte misin yani? Sen bunları da söyleyebiliyor musun?
Şimdi ben de tabii 6 aydan beri kullanıyorum. Aynı kanaatteyim yani. İyi ki de almışık diyorum ben şu anda. Soğutma tankı olan kooperatiflere firmalar prim de veriyor. %2 tank primi olarak alıyoruz. Yani bizim şu anda aylık 100 ton civarında bir sütümüz var. %2 primden yani aylık 1,5 1500 lira bir tank gelirimiz oluyor. Bu da yılda 18 milyar para yapar. Yani 2 yılda bu tank kendini bedavaya getirmiş olacak bize. Milkomak şirketinden çok memnunuz. Mehmet Ali Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yani proje aşamasında Çetin Bey çok yardımcı oldular. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ki yani 6 ay olmasına rağmen aradığımız zaman ulaşabiliyoruz. Onlar oraya bir şikayetlerimiz olup olmadığını soruyorlar. Yani Milkomak şirketiyle çalıştığımız için gayet memnunum.